Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konuk oyuncumuz Ömer Zeyt, benim küçük oğlum. Bu da Yusuf Hamza, büyük oğlum arkadaşlar. Zaten Yusuf Hamza'yı tanıyorsunuz. Ömer Zeyt de benim küçük oğlum. Yani bana oyunda soruyorsunuz Y, H, Ö, Z, A ne abi açılımı diye. Yusuf Hamza, Ömer Zeyt Aksoy yani arkadaşlar.
Beni de yazın lütfen.
Oğullarımın baş harfleri.
Benim adım da Yusuf Aksoy.
Evet arkadaşlar. Bir kutu açılımında da beraberiz. Bu sefer kutuların hepsini Ömer Zeyt'e açtıracağız Yusuf Hamza ile birlikte. Yusuf Hamza birazını Yusuf Hamza, birazını Ömer Zeyt açacak. Bu sefer az kutumuz var arkadaşlar. Benim hesabım, Yusuf Hamza'nın iki hesabı. Toplam 3 hesapta kutularını açacağız. Bakalım ne yapacağız. İlk önce şu küçük parmaklarla, küçük küçük parmaklarla açalım. İlk önce şu yukarıdaki şu bakalım. Hadi bakalım. Açalım bakalım. Açalım bakalım. 3 dedi. Küçük oğlumun bir şey gelmedi. Şunu alalım. Şöyle yapalım. Şuna verelim. <laughs> Küçük oğlumun parmaklarıyla açalım. Evet. Benim küçük oğlum açıyor ya. Bakalım küçük oğlumun şans nasibi var mıymış? Oha, 40 dedi. 40'ta verir mi acaba? 40'ın altına veriyordu.
Ne?
He babam.
Aa, vermiyor.
Vermedi be. 39 yazsaydı bari. Bir büyük kutu daha açıyor Ömer Zeyt. 84 dedi. Ömer Zeyt şu anda telefonu çaldırmak istiyor arkadaşlar.
Baba.
Şöyle Ömer Zeyt'in mega kutuyu açsın.
Baba mega kutuyu açmasın.
Bir tane mega açsın, sen diğerini sen açarsın.
Bir tane mega.
53.
Hiç mega.
Bir tane açsın, bir tane açsın. Bir tane açabilir.
O da mega kutuyu bilmiyor.
Bir öğrenecek işte bak, öğrenecek bak. Evet. Bizim Ömer Zeyt'in ilk mega kutusu arkadaşlar.
Evet.
Hadi getir parmağını.
Ben de yazıyorum.
Hadi, hadi Ömer Zeyt. Hadi Ömer Zeyt şu anda sağ solla ilgileniyor arkadaşlar.
Ya.
Mega kutuya bastı.
Mega kutu.
5 dedi arkadaşlar. 5 dedi. Yani enteresan şekilde gidiyoruz. Savaş kutusunu da ben bastım.
Aa, niye mega kutu yok?
Tamam, şimdi diğer hesaba geçeceğiz şimdi. Hop.
Açmasın şimdi o.
Tamam. Şimdi Ömer Zeyt Açamadı arkadaşlar. Ömer Zeyt'e bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ömer Zeyt'e bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Ömer Reis'in hesabı bu.
Bu Ömer Zeyt'in hesabı olsun. Bundan sonra Ömer Zeyt'in hesabı arkadaşlar. Ömer Zeyt şu anda etrafa bakıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya da 500 like gelirse bir kişiye daha 30 elmas alacağım arkadaşlar. Ödüllerimiz gittikçe yükselecek. Bu videonun altına katıldım ve Instagram hesabımızı takip etmeniz yeterli. Instagram hesabımızı takip edip katıldım derseniz size çekilişle 30 elmas daha vereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben bu arada hesabı hemen değiştirip kendi hesabıma giriyorum.
<laughs>
Ne oldu? Dilini mi ısırdın? Yusuf Hamza dilini ısırdı arkadaşlar.
Hadi hadi.
Acıdır acır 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 acır. Geçer geçer. Evet arkadaşlar, bunda 3 tane kutu varmış. 1 mega, 2 tane büyük kutu.
Ben mega yapacağım.
Tamam, megayı sen aç. 57 dedi.
Şansına bir şey çıkmadı Ömer'in.
Ömer'in, hadi Ömer. Hadi Ömer.
Mega kutuya basma be.
Hadi Ömer. 72 dedi.
Mega kutuyu da ben açacağım.
Sen diğer kutuları aç.
Mega kutuyu ben açacağım.
Tamam, mega kutuyu Yusuf Hamza açsın arkadaşlar.
Ama piki, ben çok kötü.
Allah. 5 dedi. Elinle bastın 5 dedi. Yavaştan ver, tamam ver yavaş.
Güzel.
Hey oğlum. Efendim babam.
Ben de bütün kutuları ben açtım.
Bunda da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan Yusuf Hamza'nın diğer hesabına geçiyoruz.
Benim hesabımda kutular var.
Şuradakine. Ömer Zeyt gidiyor. Ömer Zeyt kalktı gidiyor. Ömer Zeyt'in hesabında da, Yusuf Hamza'nın hesabında da 2 tane büyük kutu varmış. Onları da ben açayım arkadaşlar.
Ben açayım. Bir tanesini ben açayım.
50 dedi. Yok sen açma, sen mega kutuyu aç. En büyüğü. Hadi be. Ya 133 dedi ya. Yuh ya, vermeyeceksin ya karakter. Ya karakter vermeyeceksin ya. Pis Supercell. Kötü Supercell. Bunu da Surge'e verelim.
Süper geliyorum süper sen.
Görevler.
Geliyorum şimdi süper sen. Ben de resmi süper.
Supercell. Şimdi Yusuf Hamza geliyor. Ağzınızı burnunuzu kıracak Supercell. Şimdi siz görürsünüz. Evet arkadaşlar. Yusuf Hamza gitti. Supercell'i yakalamaya gitti Yusuf Hamza. Yusuf Hamza Supercell'i yakalayıp gelecek. Bakalım.
Yakaladım.
Başka kupa açacağımız, kutu açacağımız hesap kalmadı arkadaşlar. Kendi hesabıma.
Süpersel'den geldi.
Yusuf Hamza Supercell dövmüş gelmiş arkadaşlar. Ama hiçbir fayda etmedi. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle.
Ben orada duruyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Ömer Zeyt de bize. Ömer Zeyt'le de bir şey yapamadık. Yani demek ki bizde gudubetlik var. Yani bundan sonra sadece Ömer Zeyt çıksın kameraların karşısına. Ömer Zeyt açsın kutuları. Belki o zaman olur. Ömer Zeyt şu anda etrafa bakıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başta da dediğim gibi bu videoya 500 like gelirse ve altına katıldım yazarsanız, açıklama kısmındaki de Instagram hesabımızı takip ederseniz bir kişiye çekilişle 30 elmas vereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.